Selamünaleyküm arkadaşlar. on ikinci sınıf Mesleki Arapça ders kitabının ellinci sayfasından devam ediyoruz. Kıssatu Nebiyyillah İbrahim aleyhisselam. Allah'ın peygamberi İbrahim aleyhisselamın kıssası başlığımız. Burada yine aynı etkinlikler var. İsteme ilel kelimat, kelimeleri dinle. Sümme da'a daireten havlel kelimeti lleti tesma'uha. Duyduğun kelimeyi daire içerisine al demiş. Burada seslendirilen kelimeleri daire içerisine aldık arkadaşlar. Et-temâthîl kelimesi var. Ee, heykeller anlamına geliyor. Timsal, temasil şeklinde. E, timsal, heykel, temasil, heykeller arkadaşlar. Sakim kelimesi var. Hasta anlamında. Marid eş anlamlısı, hasta demek. Fatarahunne fiili var arkadaşlar. Fatara yarattı anlamına geliyor. E, fatarahunne bu ayette geçiyor. Onları yarattı şeklinde bu kelime geç, burada söylenmiş. E, müstehzi alay etmek, dalga geçmek anlamında kullanılıyor. Bunlar e, metinde karşımıza gelecek. Evet, yine iki ile üçüncü etkinlik aynı. İsteme ile tarakib, sümme a'idha, terkipleri, tabirleri dinle ve tekrar et. İsteme ile terakib, terkipleri dinle. Sümme ihtar el kelimetel münasibe, uygun kelimeyi seç. Mimma beynel kavseyn, parantez içerisinden. Vantikil ibare, tabirleri oku demiş. Evet, ya'budune el asname olacak. E, put, asnam, sanam kelimesinin çoğuludur. Sanam put demek, asnam putlar anlamına geliyor. Ya'budune el asname, putlara tapıyorlar anlamında. Yevmu id, e, bayram günü demek. E, dalalun mubin, apaçık bir dalalet, sapkınlık e, anlamında. Tesâelû anil fa'il. Tesâelû birbirine soruyorlar anlamına geliyor. Anil fa'il, fail yapan demek. E, yapan kişiyi birbirine soruyorlar anlamında kullanmış. Bu da metinde gelecek karşımıza. Evet, burada bir metnimiz var arkadaşlar. İsteme ile nasıl ati, aşağıdaki metni dinle. Sümme kra'hu, daha sonra onu oku demiş. Kâne kavmu İbrahim aleyhisselam, İbrahim aleyhisselamın kavmi ya'budûne tab ibadet ediyorlardı. El asname, putlara ibadet ediyorlardı. Normalde burada kâne arkadaşlar idi, oldu gibi anlamlara geliyor. Sonrasında muzari fiil gelirse eğer, şimdiki zaman anlamında bir, bir fiil gelirse, mesela ya'budune ibadet ediyorlar demek. Kâne ile birlikte geldiğinde ediyor, e, ibadet ediyorlardı şeklinde tercüme edilir. Kâne kavmu İbrahim aleyhisselam ya'budûnel asname, putlara tapıyorlardı.
Fedaahum onları, onları çağırdı. İle tevhidi, tevhide çağırdı İbrahim Aleyhisselam. Ve kâle lehum, onlar dedi ki Hazreti İbrahim, ma hâzihi temâthîl elleti entum leha âkifûn. Bu ibadet, et, ibadet ettiğiniz e, heykeller de nedir diye soruyor, sormuş. Feecabuhu, ona cevap verdiler. Enne hâzâ min fi'li âbâihim. Babalarının, atalarının e, atalarının yaptıkları şey olduğunu e, şeklinde cevap verdiler. Kâle, dedi ki İbrahim, lekad kuntum entum, siz idiniz, ve âbâukum, ve babalarınız, siz ve babalarınız fi dalalin mubin, açık bir e, sapkınlık içerisindesiniz şeklinde e, söylemiş Hazreti İbrahim. Lakinne kavmehu, fakat kavmi asarru, ısrar ettiler. Ala şirki, şirk üzerine ısrar ettiler. Feakseme en yehdime, feakseme e, yemin, ant içi, içti, yemin etti Hazreti İbrahim. En yehdime e, parçalamayı, asnamehum e, putlarını kırmayı, parçalamayı e, ant içti. Vantazara, bekledi, hatta ta ki ca'e yevmu idin lehum, onların bayram günü, günü gelene kadar. Velemma talabu minhu, ondan istediklerinde en yehruce çıkma'hum, onlarla beraber çıkmasını istediklerinde, Hazreti İbrahim'den istediklerinde, kâle lehum, Hazreti İbrahim onlara dedi ki inni sakim, ben hastayım demiş. Tabi peygamberler yalan söylemez arkadaşlar. Ee, Hazreti İbrahim orada hasta olduğu için gitmemiştir. Burada Kâle İbn Kesir diyor. İbn Kesir diye bir alim şu şekilde mana veriyor. Ey, yani şunu kastediyor. Maridul kalp, kalben hasta demek. Min ibadetikum el evthan, e, putlarınıza olan e, ibadetinize karşı kalbim hastadır anlamında söylemiş. Min dunillah, Allah'tan başka e, ibadet ettikleriniz putlarınıza karşı kalbim hastadır e, şeklinde e, tercüme ediyor. Mana veriyor İbn Kesir. E, Fekessere el asname, putları kırdı. İlla ancak ekbara sanamin lehum, E, putların en büyüğün hariç bütün putları kırdı diyor. Felemma adu, o kavmi döndüklerinde tesaelu, birbirine sordular. Anil fa'il, bu putları kimin kırdığını, yani bu fiili yapanı birbirine sordular. Vettehemu, itham ettiler. İbrahim aleyhisselam, İbrahim aleyhisselamı itham ettiler. Fekale lehum, onlara dedi ki Hazreti İbrahim müstehziyen, alay ederek, bel bilakis fealehu, yaptı, kebiruhum, büyük, onların büyük olanı yaptı şeklinde cevap vermiş. Kebiruhum hâzâ, bu büyükleri yaptı demiş. Fese'eluhum, onlara fes'eluhum, onla, onlara e, sorunuz. İn kânû yantikûn, eğer konuşuyorlarsa onlara sorunuz. Tabi putlar konuşamayacağına göre Hazreti İbrahim de bu şekilde e, putlarınıza sorun diyor. E, size cevap versinler şeklinde. Fe'aradu, istediler en yahrikuhu bin-nar. E, ateşle İbrahim'i, onu yakmayı istediler. Velakin Allah azze ve celle, fakat Allah azze ve celle emeren nâre, e, ateşe emretti. Ella tahrikahu, onu yakmamasını emretti. Metnimiz bu şekilde arkadaşlar. Ecib şefeviyen, sözlü bir şekilde cevapla demiş. Anil esileti, soruları, müsteinen bin nas, metinden yardım alarak demiş. Mâzâ kâne ya'budu kavmu İbrahim. Ee, İbrahim'in kavmi neye ibadet ediyordu? Kâne ya'budûne el asnâme şeklinde cevap verebilirsiniz. Putlara ibadet ediyorlardı. Limâzâ, niçin lem yehruc İbrahim aleyhisselam, Hazreti İbrahim niçin çıkmadı? Ma'a kavmihi yevmul id, yevmel id, bayram günü kavmiyle beraber neden çıkmadı diyor. Li'ennehu, çünkü o la yuridu ibadete ibadetel asnam şeklinde söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Putlara ibadet etmeyi e, istemiyor, istemediği için şeklinde cevap verebilirsiniz. وَلَمَّا طَلَبَ قَوْمُ İbrahim aleyhisselam minhu en yehruce ma'hum lil'idi ماذا قال لهم؟ وَلَمَّا طَلَبَ قَوْمُ İbrahim aleyhisselam minhu, İbrahim aleyhisselam kavmi ondan istediklerinde en yehruce ma'hum, onlarla beraber çıkmasını istediklerinde lil'idi, bayram için ماذا قال lehum, Hazreti İbrahim onlar ne dedi? Kâle inni sakim diyeceğiz. Hastayım dedi diye cevap verebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. İmle el farag el bil kelimetel münasibe, uygun kelime ile boşlukları doldur demiş. Kâne kavmu İbrahim aleyhisselam. Bu neredeyse metnin aynısı arkadaşlar. Ee, İbrahim aleyhisselam kavmi ya'budûne ibadet ediyorlardı. El asname putlara. Feda'ahum ile tevhid. Onları tevhide çağırdı. Asarra kavmu İbrahim aleyhisselam ala şirk. Şirk üzerine İbrahim aleyhisselamın kavmi şirk üzerine ısrar etti. Feakseme yemin etti en yehdime asnamehum putlarını kırmayı. Fearada kavmu İbrahim İbrahim aleyhisselamın kavmi istedi en yuhrikuhu bin nar onu ateşle yakmayı e, istediler. Velakin Allah azze ve celle fakat Allah azze ve celle emeren nâre ella tahrikahu ateşe onu yakmamasını emretti. Evet, el-kavaid dediğimiz kısma geldik. Kurallar demek. Evvelen ilk olarak İkra'en nasıl ati aşağıdaki metni oku. Thumma tezekker daha sonra hatırla ve lahiz incele demiş. Vantazara bekledi hatta ca'e yevmu idin lehum onların bayram günü gelene kadar. Yehrucune çıkıyorlar lil ihtifali bihi onu kutlamak için haricel belde şehrin dışına. Felemme haracu çıktık, çıktıklarında hattame asnamehum putlarını kırdı, parçaladı. Hatta teba'serat e, ta ki alabora olana kadar, yani darma duman olana kadar, e, hepsi kırılana kadar yani anlamında. Feelqavhu finnâr e, onu ateşe attılar. Lakin Allah fakat Allah intasara yardım etti li halilihi İbrahim aleyhisselam. Dostu İbrahim aleyhisselama yardım etti. Ve emeren nâre ellâ tahrikahu ateşe onu yakmamasını emretti. Tezekker ve lahiz. Hatırla ve incele demiş. Yuzadu artırılır. El fi'lu sülasi sülasi fiil yani üç harfli fiil artırılır. Bi harfin vahidin bir harf ile feyusbihu dönüşür ala arbaati ahrufin. Üç harfli bir fiile bir harf eklediğinde e, ala arbaati ahrufin dediğimiz dört harfe dönüşür. Ve zâlike bu da misle şunun gibi hattame azzame meccede şeklinde. Ee, burada hattame e, parçaladı anlamında, e, azzame yüceltti anlamında, e, meccede o da yine yüceltti tarzında o anlamlarına geliyor.
Burada konumuz şu. Normalde hattame'de buradaki e, şeddeli kısım iki harf sayılır zaten biliyorsunuz. Üç harfli iken e, ortadaki şedde yapılarak dört harfli şekline dönüştürülmüş. Hattame, azzame, meccede üçü de aynı şekilde. Bunlar dört harfli fiillerdir. Bunlara el fi'lü sülasi diyemeyiz. Sülasi diyebilmemiz için üç harfli olmamız, olması gerekir. Ee, ev ya da bir harfeyni veya iki harf e, eklenir. Feyusbihu dönüşür ala hamseti ahrufin. O zaman beş harfe dönüşür. Ve zâlike bu da misle intasara yardım etti. İntazara bekledi. İhtemele e, ihtimalli oldu veya e, yükledi gibi anlam, yüklendi gibi anlamları gelir. E, tekaddeme ilerledi. Taadda aştı, bir şeyi aşmak. Tehadda ise meydan okumak gibi anlamlara geliyor. Burada kırmızı şekilde verilen harfler, iki tane harf var orada ve artırılmış olan harflerdir. İntasara burada üç harfli hali arkadaşlar nasaradır. Nasara mesela üç harfli halidir. Başına elif eklemiş fazla olarak. Şuraya bir T eklemişler fazla olarak. İntasara denilmiş. Burada e, fiiller e, beş harfe dönüşmüştür. İki tane fazla harf eklenmiştir. Zaten eğer harf fiilimiz üç harfli ise sülasi diyeceğiz arkadaşlar. Üç harfli ise sülasi diyeceğiz. E, dört harfli ise rubai diyeceğiz. Beş harfli ise o zaman humasi diyeceğiz. Humasi şeklinde. Evet. Devam edelim. Thaniyen ikinci olarak te, e, teemmel el cedvel el ati, aşağıdaki tabloyu düşün. Sümme ekmil el feragat, e, boşlukları doldur demiş. Önce şurayı okuyalım. El hulasatu sarfiyye, e, sarf özeti demiş. Yani bu konunun özeti anlamında aslında. Yüzadu artırılır el fi'lu sülasi, üç harfli fiil artırılır bir harfeyni iki harfle feyusbihu dönüşür ala hamseti ahrufin, beş harfli fiile dönüşür demiş. Ya da beş harfli fiil olur şeklinde de tercüme edebilirsiniz. Önemli değil orası. El mazi, mazi fiil yani geçmiş zaman. El mudare şimdiki zaman fiil. El emr emir fiil anlamında.
Evet, intasara yardım etti. Yantasiru yardım ediyor. İntasir yardım et. Bak burada beş harfli fiillerdir hepsi arkadaşlar. İntazara bekledi. Yantaziru bekliyor. İntazir bekle. Ee, bu bir önceki fiile göre yapıyoruz arkadaşlar. Ee, eğer yapamıyorsanız e, bu şekilde bakabilirsiniz. Tekaddeme ilerledi. Yetekaddemu ilerliyor. Tekaddem emir bu şekilde geliyor burada. Tekaddeme, tekaddem şeklinde. Sonu direkt sakin yapılıyor arkadaşlar. İlerle. Teacceb, teaccebe şaşırdı. Yeteaccebu şaşırıyor. Teacceb şaşır şeklinde emir fiil. Burada da yine beş harfli fiildir. Burada belki T, Ayn, Cim, B harfleri dört tanedir diye düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada şedde olduğu için şedde iki tane sayılır arkadaşlar. Evet, burada bir alıştırma daha var. İc'al el ef'al el atiye, aşağıdaki fiilleri yap demiş. Mezideten bi harfin. Bir harf artırarak yap demiş. Sümme bi harfeyni, daha sonra iki harfle kıyasen alel misal meskur, verilen örneğe uygun olarak e, kıyas ederek demiş. El fi'lül mücerred, mücerred fiil, fiil demiş. E, yani üç harfli fiil anlamında. El mezid bi harfin vahid, bir harf artırılmış olan, yani dört harfli olan. El mezid bi harfeyni, iki harf artırılmış olan, yani beş harfli fiil şeklinde dönüştür demiş. Evet, burada alime e, fiili var. Üç harfli. Bunları a'leme şeklinde, alleme şeklinde, aleme şeklinde üç dört harfli fiillere çevirebiliriz arkadaşlar. Bunların e, kuralları var tabii ki. Uzun uzadıya anlatılabilir. E, burada e, bize anlatmaya çalıştığı şey e, bu harfli, üç harfli kök harfe e, bu şekilde harf ekleyebiliriz şeklinde. Tealleme ise iki harf eklenmiş. Lamda şedde var tabii ki. İki harftir o. Beş harfli olmuş oluyor. Yine kesere e, alime bildi demek bu arada. E, tabii burada harfler ekleyin, harfler eklendiğinde manalarda da değişiklikler oluyor illaki. Alime bildi, aleme bildirdi gibi anlamlar geliyor mesela. Alleme e, öğretti anlamında mesela. Tealleme öğrendi gibi anlamlara geliyor. Bu tabi her zaman olmaz ama genelde bu şekilde zaten mantığı budur arkadaşlar. Amaç budur. E, sadece üç harfli bir fiil şeklinde gelmez fiiller Arapçada. Bu şekilde de geldiğini bilmeniz gerekiyor. Bunu öğrenmeye çalışın. Ve metinlerde karşılaştıkça mana nasıl verildiğini fark ederek o şekilde ezberler yapın.
Bunları cümle içerisinde bol bol kullana kullana öğrenirsiniz. Kesere kırdı, eksere e, dört harfli fiil, kessere dört harfli şekilde, kasere ya da bu da yine dört şekli, harfli fiil şekline dönüştürme halidir. E, kesere kırdı demek, eksere kırdırdı gibi anlam belki, belki verilebilir. E, kessere yine kırdı şeklinde. Tekessere ise kırıldı şeklinde anlam verilebilir. Ee, burada beş harflidir arkadaşlar. Kada bir şeye hükmetti anlamında, hükmetmek anlamında. Akda şeklinde yapılabilir. Kadda şeklinde, bir de kada şeklinde beş harfli içinde takadda şeklinde söylenebilir. Cehede olması lazım burada. Cehide çok kullanılmaz. Cehede çabaladı anlamında. Echede, cehede, cahede şeklinde dört harfli yapılabilir. Tecehhede şeklinde beş harfli de yapılabilir. Başka bablar, başka e, çeşitleri de var bunların tabii ki. Çok önemli değil arkadaşlar. Burada e, bu etkinlik çok faydalı bulmadım ben açıkçası. O yüzden burayı geçebilirsiniz e, bence. Umarım hocalarınız da çok burada sıkmıyordur. Evet, burada temel amacımız fiillerin üç harfli, dört harfli, beş harfli, altı harfli olabilme durumunu konuşmaktır. Bunları tanımaya çalışmaktır. Evet, burada bir etkinlik daha var arkadaşlar. Fakat şunu diyor, İkra en-nasal ati, aşağıdaki metni oku diyor. Daha sonra boşlukları doldur demiş. E, elimizde metin yok arkadaşlar. Metin e, verilmemiş burada. Yanlışlıkla verilmemiştir büyük ihtimalle. Burayı geçiyoruz. Uktub cümelen mufideten, faydalı cümleler yaz demiş. Müstamilen el kelimatil ati, aşağıdaki cümle, kelimeleri kullanarak sümme sümme antikha, daha sonra seslendir demiş. Temathil dediğimiz heykeller var, var e, kelimesi vermiş. Ra'eytu gördüm. Et temathile heykelleri fil muthaf fil muthaf e, müzede demiş. E, diyebilirsiniz daha doğrusu. Bu şekilde ben örnek verdim. Size daha basit örnekler bulmaya çalıştım. Sizde daha basit örnekler varsa elinizde yazabilirsiniz arkadaşlar. E, müzede heykelleri gördüm dedim. Taammede e, kastetmek, bir şeyi bilerek yapmak anlamına geliyor. Kesere et-tiflu çocuk kırdı. El-lu'bete oyuncağı taammuden bilerek. Şirk kelimesi var. Eşirk ismun kebirun büyük günahtır diye söyledim. Ya'budune ibadet ediyorlar. El-müslimune Müslümanlar ya'budune ibadet, ibadet ediyorlar. Allah'a Allah'a bir ihlasin samimi bir şekilde şeklinde söyledim. Siz de daha farklı kelimeler, cümleler kullanabilirsiniz.
İhtar kelimeten münasibeten lil farah. Boşluk için uygun e, kelime seç demiş. Li tuabbirel cümle ani sure. Cümle fotoğrafı ifade etmesi için. Evet, burada e, şekke şüpheye düştü. İnkesaret kırıldı. İnkafele e, burada kilitlendi anlamı verilebilir. Ya da geri döndü anlamında da kullanılıyor. İntasara yardım etti. Yantaziru bekliyor şeklinde fiillerimiz var. İntasara kazandı. El ceyşu Türki, Türk ordusu fil ma'rake savaşı e, kazandı ya da zafer elde etti. Yantaziru Ahmed el kitara. Ahmet treni bekliyor. Şekke er-racul adam şüpheye düştü. Fi eyyi fi eyyi tarikayni hangi yasirun hangi yolun daha doğru olduğunu konusunda şüpheye düştü. İnkesarat kırıldı. Agsanu şecere ağacın dalları kırıldı şeklinde. Evet, nakiş zümelaeke arkadaşlarınla e, konuş, tartış. Fil ef'alil varide gelen fiilleri, fil ayatil ayati aşağıdaki ayetlerde gelen fiilleri arkadaşlarına e, münakaşa et demiş. Allahu Teala Allahu Teala demiş ki fartakib bekle, innehum murtakibun onlar da bekliyorlar, beklemektedirler demiş. Burada irtakib fiili var arkadaşlar. İrtakabe, irtakabe şeklinde. İrtakabe. Kaç harfli? Bu beş harfli arkadaşlar. Humasi diyoruz buna. Allah Teala Allah Teala demiş ki femen i'teda aleykum size karşı size kim saldırırsa fa'tedu aleyhi siz de onlara saldırın bi misli ma ma'teda aleykum size e, saldırdıkları şekilde misliyle karşılık verin yani. Vettakullaha Allah'tan korkun ve alemu bilin ennallaha ma'al muttakin Allah'ın muttakilerle beraber olduğunu bilin. Ee, burada i'teda fiili var arkadaşlar. Hemen şurada i'teda fiili var. bir, iki, üç, dört yine beş harfli bu da. Yine fa'tedev aynı fiil. İ'teda aynısı. İtteku burada itteka mazi şekli. İtteka şeddeli. bir, iki, üç, dört, beş harfli bu da gene. Ve'lemu <clears throat> burada i'lem fiili var arkadaşlar. İ'lem emirdir. Neyin emri? İ'lem.
Emir fiildir arkadaşlar bu. Emir fiilde bu kaç harfli olduğunu bilmemiz için köküne, e, mazi fiiline bakmamız lazım. Bu arada fiillerin sülasi mi, üç harfli mi veya hum, e, rubai dediğimiz dört harfli mi, humasi dediğimiz beş harfli mi olduğunu bilmemiz için fiilin mazi fiil o haline, mazi haline e, bak. Yani geçmiş zaman haline bak. İ'lem bil demek. Ee, burada mazisi alime bildi demektir arkadaşlar. Bu şekilde bulacağız. Üç harflidir bu. O zaman buna üç harfli diyeceğiz. Evet, bu şekilde ee, on üçüncü etkinlik demiş. Kaddim ardan, bir sunum hazırla. An kıssati seyyidina İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam kıssası hakkında bir sunum hazırla demiş. Bunu metnin aynısındaki o aynısını yazabilirsiniz. Oradaki cümlelerden özet çıkarabilirsiniz. Evet, dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.